Seni sevmem başka insanların dilinde nam oldu. Yüreğimde ise gam. Anlatsam anlatamıyorum, konuşsam hep bir şeyler eksik kalıyor. Güçlü görünmeye çalışıyorum bugünlerde. Çünkü birilerinin beni teselli etmesinden yoruldum. Böyle olunca teselli yerine sevgimi takdir ediyorlar. Çünkü benim teselliye değil, sana ihtiyacım var. Ama bunu söyleyemiyorum kimselere. Bu yüzden unutmuş gibi yapıyorum. Kendimi kandırmayı beceremesem de başkalarını buna inandırmayı başarıyorum. Mesela tane tane dökülüyor kelimeler dudaklarımdan. Konu sana gelmesin diye iki çift lafı bile düşünerek ediyorum. Çünkü konu ne zaman sana gelse gözlerimin dolmasına engel olamıyorum. Dedim ya, bir ağrı işte. Sende migren vardı hani, o yüzden iyi bilirsin. İşte o migren sancısının 10 katı bir ağrı düşün. Ama başıma değil, yüreğime vuruyor. İnan bana dayanmakta çok güçlük çekiyorum. En çok da geceleri oluyor. Ama uyuyunca geçiyor. Uyandığımda sorma gitsin. Anlatamam o hayal kırıklığını. İyi gibi görünmeye çalışıyorum. Unutmuş gibi, alışmış gibi. Çünkü bıktım artık insanların değmez demesinden. Değmediğini ben de biliyorum. Ama seni sevmeye engel olamıyorum. Yani bıraktım artık insanların beni anlamasını beklemeyi. Artık kimseye bir şey anlatmıyorum. Dedim ya, iyi görünmeye çalışıyorum. Biliyor musun? Ağrı diye bir yer var. Türkiye'nin doğusunda değil, yüreğimin ta içinde. Ama sen oralı değilsin. Değilsin.